Arafat vakfemizi yaptık. Artık Müzdelife'ye gitmek için hazırız. Müzdelife'de sabahlayacağız. Sabah namazına kadar Müzdelife'deyiz. Ama ben daha ziyade size şu an Arafat'taki hizmeti anlatmak istiyorum. Şu an Arafat'ta çadırlar var. Hem de klimalı çadırlar. Şöyle çadırlar gerçekten, yani yiğidi öldürüp de hakkını yemeyelim. Suud hükümeti güzel bir hizmet veriyor. Bugün hiçbir eksiğimiz yoktu. Bakın şurada bayanlar, çok fazla şey yapmayayım. Yerler halı döşeli. Şu erkek şeyi bulursak. Mesela bizim kendi şeyimizi göstereyim. Kaldığımız yeri. Yerlere halı, birer sünger döşek koymuşlar. Yastık, birer battaniye vermişler. Bakın gün boyu meyve suyu ikramı vardı. Buz gibi meyve suyu verdiler. Allah razı olsun. Ve çay. Hatta çayın yanında şey olmasın diye adamlar vantilatör bile takmışlar buraya. Hala da çaylar hazır yani kullanmak için. Ve şu an son grup hazır. Böyle göstereyim.
Sadece abdest alacaksan git gel hemen. Lavaboya gireceksen.
Evet. Bu bugün, bu bizim bugün kaldığımız çadırdı. Hacı oldu herkes bugün burada. Şimdi böyle bırakıp gideceğiz. Van buz gibi soğukluğu size geliyor mu bilmiyorum. Evet, inşallah Müzdelife vakfesini de yapıp Mina'dan yola çıkıp şeytan taşlayacağız. Sonra kurbanlar kesilip ne yapacağız? Tıraş olacağız. Bu da benim hacı arkadaşım Metin. Çocukluk arkadaşı, şimdi hacı arkadaşı oldu.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ve bizim ihtiyarlar. <laughs> Evet, kapatıyoruz artık. Durmuş abi de bayağı hatmettin o kitabı ha. O kitaptakileri böyle gönülden istedikten sonra tamam. Tamam, bitir bitir. Allah kabul etsin.